Çekmek lazım aslında.
Bir bol şekerli bir de neydi abi?
Bir tane de orada. Muhteşem bir yer. Diğer tarafın suyu görünmüyor. <laughs> Buz gibi. Allah'ım ne kadar soğuk. O kadar soğuk ki 2 dakika suyun içinde ayaklarınızı durduramayıp böyle böyle kaldırıyorsunuz, masaya koyuyorsunuz. Yazık ya, garsonlar nasıl taşıyor? Tepsi tepsi baksana. Garsonlar suyun içinde taşıyorlar, kıyamam. Ama çok tatlı ördekler var. Yani bir köyü güzelleştirmenin en güzel yolu o köye dizi götürmek arkadaşlar. Dizi geldi diye köyü her tarafına kafeler, sular, güzellikler, neler neler yapılmış. Burası Güzelköy. Güzelköy dizisinin çekildiği Bozüyük Köyü.